Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün otomatik kapı yapacağız. Başlayalım. Böyle değil, yanlış. Böyle, tamam. Böyle yapıyoruz. Çok basit. Şimdi şöyle meşale koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle bir kat yapıyoruz. Sonra burada şuralara koyuyoruz. <clears throat> Şimdi de buraya koyuyoruz. Böyle. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi piston koyacağız. Böyle açılıyor işte kapımız. Çok güzel. Arkadaşlar böyle yapılar gelecek. Burayı market yapacağım. Buraya blok koyacağım. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Tamam. Bir de cam. Arkadaşlar şuralara cam koyarız. Tamam. Şöyle kapatıyorum. Tamam. Böyle güzel oldu.
Kapımız çok güzel. Bir kat daha yapıyorum böyle. Arkadaşlar bir de videolarımıza abone olun. Like atın. O zaman çok sevinirim. Mutlu edersiniz beni. Güzel bir otomatik kapı yaptım size bu videoda. Şimdi son kez kat yapıyorum. Büyük bir market olsun. <clears throat> Yeni kapımıza market yapıyoruz. Tamam, şimdi tahtayı alıyoruz. Tamam arkadaşlar, buldum. Şimdi ilk zemini yapalım. Burayı da böyle. Buraları kalasla kaplayacağım arkadaşlar. Yakında asansör bir şeyler yaparım. Öğrenirsem arkadaşlar. Yani deneyin. Yüzde yüz oluyor. Ama en güzel kapı böyle arkadaşlar. Öbür kapı hiç güzel değil. Bunda duvar açılıyor, açılıyor resmen. İsterseniz camdan da yapabilirsiniz kapıyı. Mesela şöyle arkadaşlar. Böyle. Ama camdan daha iyi. Öyle dursun. Cam kapı yapmış oluruz. İstediğiniz blokla yapabilirsiniz. Öbür basınç plakalarını denince niyeyse olmuyor. Bir tek bu taşta oluyor herhalde. Böyle deneyler gelecek Minecraft'ta. Granny modlarına da devam edeceğiz zaten.
Arkadaşlar futbol çok sevdiğim için o videoyu attım, bir de meraklıyım. Siz eski takımları merak edersiniz diye attım videoyu. Kimse atmadı. Tek bizim kanal attı arkadaşlar. Şimdi şurayı da, çatıyı da kapatıyorum böyle. Bir de otomatik merdiven de var, onu da yaparız. Bu pistonla redstone çok işe yarıyor. Redstone tozu da işe yarıyor arkadaşlar. Bayağı şey yapılıyor. O daha ilk deneyimiz, ilk şey yapışımız. Arkadaşlar bitti. Şurayı da şöyle kapatalım. Tamam. Harika oldu. Kapımız harika arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay, görüşürüz.